Sınıf L G S öğrencilerimiz, bugün altı Nisan Pazartesi. E B A'da paragrafta anlam, yani parçada anlam konusu var. Biz de e, bunun üzerinden tekrarımızı yapacağız. Arkadaşlar zaten bu konu sizin dört yıldır gördüğünüz, e, bildiğiniz bir konuydu. Birkaç püf noktası var. O yüzden konu özetimiz üzerinden parça parça işleyeceğiz. Birinci bölümümüz paragrafın anlam yönü. Burada karşımıza ilk konu çıkıyor. Konuyu bulmak için paragrafa bu parçada ne anlatılıyor sorusunun cevabını almamız gerekir. Genelde birkaç sözcükten oluşur. Konu biçiminde değildir ama e, cümle biçiminde değildir ama cümle biçiminde de olabilir. Böyle kesin bir kural yoktur. Konu bulunurken şunlara dikkat etmeliyiz. Parçada en çok tekrar edilen sözcükler üzerine yoğunlaşmalıyız. Konu genelde giriş bölümünde verilir. Bu nedenle ilk cümleye dikkat etmeliyiz. Konu parçanın tamamını kapsar nitelikte olmalı. Ancak konuyu ararken genellemeye gidilmemelidir. Konu mümkün olduğunca parçayı da kapsayacak şekilde daraltılmalıdır. Buna dikkat ediyoruz. Paragrafı okuduktan sonra en çok tekrar edilen sözcüklere yoğunlaşıyoruz. Giriş bölümüne bakıyoruz ve mutlaka kulağımız duyacak şekilde sesli olarak kendimize şu soruyu soruyoruz. Parçada ne anlatılıyor? Tema arkadaşlar bir sanat eserinin merkezinde yer alan temel duygu ve düşünce demektir. Konu ile karıştırılmamalı. Konu somutken tema soyuttur. Tema genel, konu ise daha özeldir. Örneğin sevgi, ölüm, ayrılık birer tema ama sevginin toplum yaşamındaki yeri ise konudur. Şiirde tema vardır arkadaşlar. Bir de şiirde dile getirilen duygu, düşünce ve hayale tema denir. Mutlaka ki arkadaşlar ana düşünceye de değinecektir bize paragraftan. Yazarın yazıyı yazma amacı bize öğretmek istediği şeydir. Ana düşünceyi bulmak için parçada yazar ne anlatmak istiyor sorusunun sorabiliriz. Başka bir deyişle e, konu bu parçada ne anlatılıyor ama ana düşünce bu metnin bana vermek istediği mesaj ne? Bunu soralım kendimize. Bana neyi öğretmek istedi? Hangi mesajı verdi? Ana düşünce bir cümle biçiminde olabilir. Tüm paragrafı kapsayan genel bir yargı bildirilir. Parça okunduğunda varılan ortak düşüncedir. İlk ve son cümle ana fikir olabilir. Ancak size de öğrettiğimiz gibi ana fikir genelde, bakın her zaman değil, genelde sonuç bölümünde bulunur. Ana fikir paragrafta e, herhangi bir ilk cümlede ya da son cümlede çıkartamıyorsak paragrafın genelinden de çıkarım yapılabilir. Tekrar kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Ee, yazar bana neyi öğretmek istedi? Hangi mesajı verdi?
Ana düşünceyi bulmak için şunlara dikkat etmeliyiz. Önce konu bulunmalı. Yazarın konuyu ele alış amacının ana düşünce olduğu unutulmamalı. Kısaca, sonuçta, oysa, bence, özetle, çünkü, ama gibi buna benzer ifadelerden sonra ana düşünce gelebilir. Parçada atasözü veya örnek varsa örnekten önceki yargı ve atasözü ana fikri verebilir. Burası önemli. Olumsuz cümleler ve ihtimal cümleleri ana fikir olamaz. Bunlara dikkat ediyoruz. Arkadaşlar lütfen soruları kendimize soralım. Tekrar ediyorum, konu bu metin bana ne anlatıyor? Ana düşünce bu metnin bana vermek istediği, bana öğretmek istediği mesaj ne? Lütfen soruları kendinize sorun. Püf noktaları da dikkat edelim. Geldik yardımcı düşünceye, yardımcı fikirlere. Ana fikri desteklemek için sıralanmış küçük düşüncelerdir. Ana fikir yardımcı fikirlerin toplamıdır. Bir parçada bir ana fikir ama birden çok yardımcı fikir vardır. Paragraf içindeki her bir cümlenin ana fikri o paragrafın yardımcı fikirlerinden biridir. Özelliklerine bakalım. Parçada sayı olarak birden fazladır yardımcı fikirler. Ana düşüncenin sınırlarını çizer. Parçayı tam olarak kapsamaz. Genellikle gelişme bölümünde yer alır. Ana düşüncenin anlaşılmasını sağlar. Onları, ana düşünceyi destekler niteliktedir. Olumsuz soruların çoğu yardımcı fikirle ilgilidir. Anahtar kelimeler henüz paragrafı okumamış birine gösterildiğinde paragrafın konusu ve içeriği hakkında doğru fikir veren kelimelerdir. Evet, anahtar kelimeler parçayı okumadığımızda bile paragrafın konusu hakkında bize bilgi vermeli. Buna bakacağız. Paragrafın başlığı, paragrafın konusunu en iyi biçimde yansıtan kelime ya da kelimeler metnin başlığıdır. Metnin başlığını bulmak için önce arkadaşlar konuyu doğru bulmak gerekir. Çünkü başlık konunun bir anlamda özetidir. Konuyu bulduğumuzda başlığı da bulabiliriz. Devam ediyorum arkadaşlar. Pardon. Ups, konu karıştı. İniyoruz aşağı hemen. Pardon. Evet. Anlatım biçimleri, bakış açıları. Evet. Şimdi arkadaşlar paragrafta yapıya geçtik. Paragrafta yapı giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşuyor. Giriş, ayrıntılara girmeden konunun Düşüncenin anlatıldığı bölümdür. Çoğu kez paragrafın konusunun ve bakış açısını ortaya koyan bölümlerdir, cümlelerdir. Giriş cümlelerinde ama, fakat, ancak, oysa, çünkü gibi ifadeler yer almaz. Bu tür ifadeler diğer bölümlerde bulunur. Gelişme bölümü, ortaya konan düşüncenin, konunun geliştirilip örneklendiği cümlelerdir. Genelde birden fazla cümleden oluşur. Yardımcı düşünceler bu bölümde olur. En uzun bölümdür. Sonuç bölümleri, konunun, düşüncenin bir sonuca bağlandığı bölümdür. Sonuç bölümleri demek ki, demek oluyor ki, anlaşılıyor ki, öyleyse, e, özetleyecek olursak kısacası gibi bağlayıcı ifadelerle başlar. Genelde tek cümledir. Paragrafın küçük bir özeti gibidir. Ana fikir genelde bu bölümdedir. Şimdi yandaki paragrafa bakalım. Tek başına tecrübe hiçbir zaman yetmez. Bu giriş bölümü. Akıl yaşta değil baştadır demiş atalarımız. Çünkü tecrübenin yıllar içinde öğrendiğini yetenek kolayca yapar. Gelişme bölümü. Demek ki yetenek tecrübeden çok daha önemlidir diyebiliriz. Burası da sonuç bölümü. Bununla ilgili sorular bizim karşımıza arkadaşlar. E, giriş, gelişme, sonuç bölümleri e, karışık olarak verilir. E, bizden doğru sıralamamızı ister. Bu soru kökü karşımıza çıkar. Paragrafta anlatıcı tipleri, biliyorsunuz ki bir birinci kişi anlatım, bir üçüncü kişi anlatım vardır. Birinci kişi anlatım ben ağzı da denilebilir. Olaylar anlatıcı tarafından yaşanıyormuş gibi izlenimi vardır. Anlatıcı yaşadıklarını ve deneyimlerini öne çıkarır. Ben kavramı ön plandadır ve fiiller genellikle birinci tekil kişide çekimlenmiştir. Ancak birinci kişi anlatımda sadece ben yoktur arkadaşlar, biz de olabilir. Ya birinci tekil kişi ya da birinci çoğul kişi olacaktır. Üçüncü kişi anlatımı o ağzı, olaylar tamamen anlatıcının kontrolündedir. Anlatıcının her türlü detayı bildiği ve dışarıdan gözlemlediği anlatım türüdür. Genellikle üçüncü tekil kişiyle çekimlenir ama üçüncü çoğul kişiyle de o yani ya da onlarla da e, çekimlenmiştir. En çok kullanılan anlatıcı tipidir. Tekrar ediyorum, birinci kişide ben ya da biz olacak. Üçüncü kişide o ya da onlar olacak. Geliyoruz paragrafta bakış açılarına. Arkadaşlar biz bu bölümü e, parti parti işleyeceğiz. Paragrafta bakış açılarında işledikten sonra e, diğer bir videoda buluşacağız. Paragrafta bakış açıları, kahraman bakış açısı, lütfen burası çok önemli, dikkat edin. Olayların, kahramanların biri tarafından anlatıldığı bakış açısıdır. Bu bakış açısında birinci kişi ağzı kullanılır. Anlatıcı yalnızca kendi aklından geçeni bilir, diğer kişileri gördüğü kadar anlatır.
Bakalım. Babam her sabah biz uyanmadan karanlıkta kalkıyor, hiçbir şey yemeden ekmeğini alıp yola çıkıyordu. Hava kararırken yalıdan dönen toplayıcılarla o da dönerdi. Her gün altı liraya kadar gündelik alıyordu galiba. Bakın, kahramanlardan biri tarafından anlatılıyor. Evet, birinci kişi ağzından. Anlatıcı yalnızca kendi aklından geçeni biliyor. Gördüğü kadarını anlatıyor. Gördüğünüz üzere gördüğü kadarını anlattım. Gözlemci bakış açısı. Bu anlatımda anlatıcı gördüklerini kamera sessizliğiyle aktarır. Anlatıcı kahramanlardan daha az şey bilir. Hikayedeki kişilerin aklından geçenleri bilmez, nesnel bir tavır takınır. Adamın biri bir göletin başına oturmuş etrafı seyrediyordu. Bir köpek dikkatini çekti. Köpek su içmek için gölete geliyor ama suda yansımasını görüp korkuyordu. Sonunda susuzluğa dayanamadı ve kendini suya attı. Hakim, tanrısal, ilahi, daha çok ilahi kullanıyoruz bakış açısı. Bu bakış açısında anlatıcı kahramanların psikolojik hallerini, aklından geçenleri ve anlatılan yerin özelliklerini zaman ve mekan engeli tanımadan bilir. Anlatım üçüncü kişi o ile yapılır. Yol yürümekle bitmiyordu. Ali çok yorulmuştu. Ne kadar çok susadığını fark etti. Tekrar ediyorum, bu bakış açısında, ilahi bakış açısında tanrısal dememizin, ilahi dememizin sebebi anlatıcı kahramanın psikolojik hallerini de biliyor. Aklından geçenleri de biliyor. Bu önemli bir e, unsur. Lütfen dikkat ediyoruz. Tekrar ediyorum, paragrafta anlam konusu geniş bir konu arkadaşlar. Bu birinci videomuzdu. Diğer videolarımızda yine görüşeceğiz. Hoşça kalın.